Ee, tekrardan son dakika haberiyle gideceğimiz belli oldu. Ben gidiyorum. Allah'a emanetsiniz hepiniz. Hakkınızı helal edin. Benden yana varsa helali hoş olsun. Hepinizi seviyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Kardeşlerim sizler de Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz inşallah. Bayrak inmez. Vatan bölünmez. Her şey al yıldızlı bayrak için.
Ki önünü kapattılar sürekli.
Zorlaşma Belediye Başkanı.
Hayır.
Eyledik vasıl eyle. Bir cümle ehli imanın ve ehli İslam'ın da ruhlarını şad eyle. İlahi ya Rabbel Alemin.
Oğlum dimdik geliyorum sana. Oğul. Oğlumun tabutunu öpeceğim ben. Oğlum benim. Yavrum. Yavrum babam burada, söyleyeceklerini söyle oğul. Oğul, oğul. Oğul, oğul adım oğul.
Öyle gelir benim.
Yok bunu kendi taksisi var.